O halde hocam masal nedir ve tek muhatabı çocuklar mıdır ile sözü size bırakmak isterim.
Önce bir merhaba diyeyim, kendimi tanıtayım mı? Gerek var mı?
Tabii ki, tabii ki. Ben atladım orayı.
Evet, ismim Nurten CECELİ ALKAN, çünkü sonradan dinleyecek olanlar kimi dinliyorlar <laughs> farkına varsınlar diyerek. Eğitimciyim, Ankara'da bir özel okulun, özel Ceceli okullarının kurucusuyum. Yayıncıyım, anneyim, anneanneyim, ilahiyatçıyım lisans olarak Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezunum. İşte anneanne, babaanne derken uzun yıllar çocuklarla geçince ömür eğitimci olarak ve son yıllarda, son 10-15 yılda evlatların geçirdiği değişimi ve dönüşümü de çok yakından gözleyen biri olarak ve ne yazık ki bunun çok olumlu da bir değişim ve dönüşüm olmadığını düşünen biri olarak dijital dünyanın evlatlarımızın üzerindeki etkileri üzerine düşünürken masallarla çakıştı yolum ve son 5 yıldır masal anlatıyorum, masal anlatma eğitimleri veriyorum ve masalın çocukların üzerindeki etkileriyle ilgili işte bilimsel yazıları okuyup kendimi beslemeye ve etrafımdakileri de aktararak beslemeye çalışıyorum. Çünkü günümüz evladının ne yazık ki dinlemeyle ilgili, hayal kurmayla ilgili, dili güzel kullanmayla ilgili ciddi problemlerin olduğunu düşünüyorum. Çok küçük yaş bile değil, ne yazık ki aylardan itibaren ekranla beraber olmalarının getirdiği bir beyin deposu olduğunu düşünüyorum. Masalın da bu konuda ciddi bir detoks aracı olduğunu fark ettiğim için de masalı çok önemsiyorum. Benim baktığım cephede hep hayatta çocuklar olduğu için masal ve çocuk üzerinden düşünüp masal ve çocuk üzerine emek verdim. Ama sizin sorunuza gelince masal insanlık tarihi boyunca çocuklar için değil aslında tüm toplum için anlatılmış. Yani bir anlatıcı bir köye, bir kasabaya gelmiş ve o köyde, o kasabada insanları ateşin başında toplamış ve anlatmış. Anlattığına göre de insanlar kendilerince nasiplenmiş. Herkes kendi yaşına, sosyal konumuna, ihtiyaçlarına göre. Aslında çocuklar için değil, çocukları toplumla bir arada kılan bir sosyal zamk olmuş. Ama ne zaman ki işte 1800'lerin sonundan itibaren çocuk edebiyatı, çocuklar için ayrı bir dil, ayrı bir yazın oluşmaya başlayınca biz masalları çocuklar için diyerek düşünmüşüz. Ama ne Anadolu masalları ne Batı masalları biraz böyle dikkatli baktığınız zaman çocuk için anlatılmış, çocuk için yazılmış şeyler değiller. O yüzden de çocuğa anlatırken ciddi çalışmak lazım. Ciddi üzerinde emek vermek, düşünmek lazım. İçindeki hem kavramlar hem aktarılanlar üzerinden kaç yaş çocuğunu anlatacağım ve bu çocuk için bu masal ne der yetişkin olarak bizim beynimizde iyi düşünmemiz lazım diye düşünüyorum. Ama çocuklar için çok kıymetli, çok önemli bir yolculuk olduğunu düşünüyorum masalların. Özellikle beyin gelişimlerinde çok ama çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Sizin arka fonunuzda çok güzel bir kütüphane var. Benim arka fonumda ise bir kapı var. <laughs> Ev yazlıktayım ben, annemlerdeyim. Sakin bir yer bulup hem de ışık ayarladığımda böyle arkamda bir kapı kolu <laughs> ve ben.
Çok güzel.
Ama biz masallarda kapıları çok seviyoruz. Masal dünyasına giren kapıyı. O yüzden şöyle masal dünyasına giren kapı olsun bari kendimi rahat hissedeyim.
Konumuzla da uyumlu oldu. Hocam peki zihinsel becerilerden bahsettiniz, onu ayrıca soracağım ama hatta birleştireyim. Çocuğun dünyasına masal en erken kaç yaşta girmeli ve masalın çocuğun hayal dünyası ve zihinsel gelişimindeki önemi nedir?
Aslında masal ya da kitap çocuk için herhalde anlatı olarak baktığımız zaman bebek doğduğundan itibaren diyebiliriz ya da doğmadan bile diyebiliriz. Çünkü bu bir anlatı ve siz bebeğiniz kucağınızdayken ona güzel güzel bir şeyler söylerken ve tatlı tatlı da bir masal anlatabilirsiniz, ne olacak ki? Ama çocuk ne zaman sizi dinler diyerek baktığımız zaman onun dinleme becerilerinin gelişmeye başladığı, anneyle babayla, yakınlarla daha yakın göz kontağı kurup dinlemeye başladığı her an. Burada önemli olan zaman. Çünkü çocuğun dikkat süresi çok önemli. O dikkat süresini aşmadan, onu zorlamadan ne zaman anlatsak, bilmem, anne karnındayken bile desem ben <laughs> olur yani. <laughs> Ama karşılıklı oturup anlatma deyince en keyif almaya başladıkları zaman böyle 18 ay ve ondan sonrası oluyor. Tabii kısa kısa, yani 5 dakika, 8 dakika, 10 dakika. Ama ben böyle yaş grubu karışık benim torunlarımın en son 42 dakika beni dinlediklerini biliyorum. O yüzden alışınca çocuk masal dinlemeye, masal dünyasında yolculuk yapmaya, masalların imgelerini kendi beyninde oluşturup kendi hayal dünyasında o sonsuz bir yolculuk oraya çıkmaya alıştığında onun için dinleme süresi de artıyor. Zaten anlatmaktan keyif almamın temel nedenlerinden biri çocukların dinleme becerisine yaptığı katkı masalların. Dinlemeyen bir jenerasyonla beraberiz. Çünkü beyinlerinin görmeyle ilgili bölümü oksipital lobu çok fazla gelişiyor. Devamlı görsel bombardımanına maruz kaldıkları için orada trilyonlarca belki dendrit oluşuyor.
Nöronlar çok aktif oluyor ama beynin duymayla ilgili noktası, işte kelime hazinesiyle ilgili bölümleri, oralar çok atıl kalıyor. Hele ki beynin parietal lobu hareketle ilgili olan bölüm çok çok atıl kalıyor. Çünkü bir şey izlerken çocuk oturuyor. Normalde bir çocuk oturmaz. Masal dinlerken de oturuyor hocam diyebilirsiniz ama masal dinlerken çocuk oturduğu yerde gerçekten yolculuk yapıyor ve fiziksel olarak da yoruluyor. Yani böyle beraber koşuyoruz masalda, hızlı hızlı gitmiş, hızlı hızlı gitmiş, hızlı adımlarla işte dereleri geçmiş, tepeleri geçmiş, yer gibi geçmiş falan diye anlatıyoruz ya. <laughs> O esnada böyle oturduğu yerde nefes nefese kalıyor ve yoruluyor çocuk. Çünkü beyin için aslında verdiğimiz komutlar en önemli şey. Yani beyin oturduğu yerde de çok ciddi fiziksel hareketler yaptığını hissedebilir ve yetişkin için de bu böyle. Sinan Canlı Hoca çok güzel anlatır ya, gözünüzü kapatın, ellerinizi piyanonun üzerinde gezdirdiğinizi düşünün, notaları düşünün ve beyninizin piyano çalmakla ilgili oluşmaya başlayan dendritleri kalınlaşmaya başlarlar. Beyine verdiğimiz komutlarla beyin hareket eder. Çocuk için de bu böyle. Siz onu yürütürsünüz, koşturursunuz, işte bakla ağacında beraber tırmanırsınız, ta gökyüzüne çıkarsınız, hop diyerek bir şeyin içine düşersiniz falan. Bütün o heyecanı yaşar yani. Hepsini beraber halleder.
Sanıyorum 2 gün önceydi. Böyle bir süredir işte Stefan Zweig okumadığımı fark ettim ve aldım elime bir kitabını. Şu an tam karşımda bitirdiğim kitaplar kısmında. Okurken bir an şey oldu, kayboldum sanki. Yani gittim, burayla olan bağım koptu. Ve şeyde hani böyle okumam gereken bir liste var. Onun arasına serpiştirmiştim. Sonra mesela tutamadım kendimi ve 2 kitabını daha bitirdim.
Ne güzel maşallah.
Ve şunu düşündüm. Aslında masal anlatma becerisi demek istemiyorum ama çocuklara bir şeyler anlatırken içine mi çekmemiz gerekiyor çocuğu?
Şimdi biz anlatıcılara diyoruz ki ya da anlatıcı adaylarına verdiğimiz eğitimlerde masal anlatıcısı ne yapar? Masal anlatıcısı görülmeyen üç boyutlu resim çizer. Bu çok önemli. İki boyutlu değil, üç boyutlu resim çizer. Ve o üç boyutlu resmin içinde sanki hani gözlüklerimizi takarız da film sinemaya gittiğimizde 3D, 4D hani onun içinde böyle gideriz ya, o şekilde gider. O yüzden anlatıcının kendi hayal gücünü iyi kullanması, duyularını iyi geliştirmesi, çünkü gördüğünü anlatacak. Bunun için görme becerisini geliştirmesi lazım. Yani rüzgarın o yüzüne değdiği anı o hissedecek ki o rüzgarın değdiği anı ben size aktarabileyim. Ya da masalda bir kulübe var ve kulübenin dumanı çıkıyor.
O dumanın kokusunu ben hissedebilmeliyim ki size o kulübenin içinde çörek mi pişiyor, börek mi pişiyor ya da içinde yalnızca hani ateşi mi önemseyeceğim, üşüyen insanlar mı var, titreyen insanlar mı var? Benim bunları masalı anlatmaya hazırlanırken, masalımı dokurken hissetmem lazım. Ben bunları hissedersem size de anlatırken o ekmeğin kokusunu hissettiririm. Yani o mis gibi tam buğday unundan ya da mis gibi cevizli, işte zeytinli neyse o ekmek böyle. Eğer siz daha önce böyle bir ekmek deneyimi yaşadıysanız hissedersiniz. Ya da daha kolay olsun diye çocuklara anlatırken derim ki mis gibi tarçınlı kurabiye yapmış nine. Çoğunun böyle bir deneyimi vardır. Yoksa da beyninde öyle bir çengel oluşur. Acaba tarçın, o da tarçınlı kurabiye duymaz belki. Ninesinin yaptığı başka bir kurabiyenin kokusunu duyar. Ama duyar. Çok net duyar. Yani bu anlatıcı ile dinleyen arasında, hele ki göz göze, yüz yüze aynı mekandaysak ki masal öyle anlatılmış tarih boyunca. Biz ne yazık ki şu an pandemi sürecinde ekrandan anlattık. Yani camdan cana dedik.
Siz, ben
Ben ilk başta çok yoruldum. Yani 100 gün anlattım. Pandemi sürecinde 100 gün anlattım hiç kesintisiz.
evet.
İlk bir hafta sırtımdan ter aktı, bunu hissettim. Çünkü çocuklara ulaşabiliyor muyum? Bilmiyorum. Kendi kendime anlatıyorum. Ekranda kendi yüzümü görmekten artık bunalmıştım. <laughs>
<laughs> Ben de izledim onun yayınlarını.
Teşekkür ediyorum. Ama sonra geri dönüler geldikçe çocukların heyecanı, çünkü o çocuk da sanıyor ki ben tek onu anlatıyorum. O da ekranda tek beni görüyor, bir odada o var ya. Farklı bir bağ oluştu. İşte o bağ esnasında biz ayna nöronların aktif hale geldiğini düşünüyoruz. Yani siz beni dinlerken sizin ayna nöronlarınız benim söylemediklerimi de yakalıyor. Yani ben mis gibi çörekten bahsederken o çöreğin nasıl bir çörek olacağını düşünüyorsunuz. Ya da beraber bakla ağacına tırmanmış yukarıya çıkarken nineyle beraber o yükseğe çıktıkça böyle <laughs> çocuğun böyle gözleri açılıyor. Sonra bulutlara varıyoruz. Oh diyor, çünkü bulutun üzerine çıkınca kendini emniyette hissediyor. <laughs> Çünkü hiç bulut deneyimi yok. <laughs> Yani bulut deneyimi olsa korkar çünkü bulut yok ki. Değil mi? Aslında orada bir somut sert mekan yok ama oh bir yere çıkmış oluyor, rahatlıyor. Böyle bir şey işte.
Peki hocam,
Beraber yolculuk yapıyoruz.
bu noktada çocuğun sosyalleşme becerilerine ve doğrudan özgüvenine masalın bir etkisi var mı?
Özgüven gelişimine çok büyük etkisi var. Çünkü çocuklar Çok doğal olarak hepimiz ilk duygu olarak belki, yani ilk duygu demeyeyim de ikinci, üçüncü duygu olarak korkuyu yaşadık. Çünkü bebek dünyaya gelir ve anneyle bir olduğunu düşünür. Düşünmez belki de, yani düşünme eylemi buradaki doğru eylem mi? O doğru bir kelime değil belki ama bir olduğundan emindir. Ne zaman ki emekler, ne zaman ki yürümeye başlar ve çocuk fark eder ki aynı beden değiller. O kalıyor, o gidiyor. Şimdi bu özgür olmak, birey olmak, yola çıkmak muhteşem bir duygu. Ama aynı zamanda da korku. Çünkü ya kaybederse, ya bir daha bulamazsa, ya bir dolu ya ve o ya'ların cevabını çocuk bilmiyor. Korkunun da aslında tanımını bilmiyor. İşte masallar diyor ki, mesela Gerald Hüther, çok takdir ettiğim bir neuroscience uzmanı, masallarla ilgili çok yazdığı makalesi var. O diyor ki ne zaman ki toplumda masal anlatılmak azaldı ya da anlatılmaz oldu, psikologların ve psikiyatristlerin ajandaları kabardı. Niye? Çünkü çocukluk korkularıyla yüzleşip onları aşamadan yetişkin olmaya başladı bireyler. Ama masalda çocuk içindeki o korkuyu belki orada gördüğü, duyduğu cadıyla, belki devle, belki işte o bulutun üstündeki bir şeyle özdeşleştirir. Yani acaba ondan mı korkuyorum? Korkuyu somutlar. Bu çok kısa bir zaman. Masal çünkü kısa. Ama o korkuyu hisseder, yaşar, somutlaştırır. Ve masalın sonunda mutlaka o cadı, o dev, o kötü adam gider. Çünkü masallarda mutlak iyi vardır. Sonunda iyi olur masallarda. Yani kötüler cezalarını bulur, iyiler kazanır masalda. O zaman çocuğun somutlaştırdığı korkusu masalın bittiğinde ekarte olmuştur. Yani o korkunç dev ölmüştür, cadı gitmiştir, bir şeydir. Dolayısıyla çocuk korkusunu tanımlar, somutlaştırır ve yener. Çünkü Keloğlan devi yener. İşte Pamuk Prenses sonunda kazanır. Neyse yani o masalların içindeki iyiler kazanır. Ve yavaş yavaş korkularıyla yüzleşerek korkularının üstesinden gelmenin mümkün olduğunu görür çocuklar der Gerald Hüther ve birçok bu konuda çalışan psikiyatri ilmiyle şöyle ya da böyle ilgilenen insanlar. O zaman masallar bizim çocuklarımızın korkularıyla yüzleşmelerinde, korktuklarını düşündükleri şeylerle başa çıkabilecek güce sahip olduklarıyla ilgili Şey kazanmalarında, donanım kazanmalarında çok ciddi bir yol göstericidir.
Özgüven.
Sosyal problemlere değinir masallar ve masallar aslında bence en önemlisi çocuklarda adalet duygusunun gelişmesini sağlar ki bütün dini öğretilerin yani hepsinin en temel dayanağı budur. İyiler ödüllendirilecektir, kötüler cezalandırılacaktır. Masallarda mutlaka yani bir anlatının masal olması için hikayedir, destandır, başka bir şeydir, o ayrı. Ama masal olması için bir şeyin sonunda masaldaki kötülerin cezasını bulması, masaldaki iyilerin de kazanması gerekir. Mutlak iyi vardır. Masal, yani iyilik vardır sonunda. Dolayısıyla çocuk aslında kötülüğün kötü bir şey olduğunu, kötülerin cezalarını bulacaklarını, kazanmak için iyi olmak gerektiğini de öğrenir ki bu sosyalleşmek adına, sosyal zeka adına sanıyorum ki kazanmamız <laughs> gereken en önemli beceri hayatta.
Hocam,
Bundan 2 yıl önce bir anekdot anlatmak istiyorum. 3 yıl önce galiba Ayvalık'taydık biz yine torunlarla hep beraber. Benim hayatımda masalı çok önemli kılan, çok kıymetli anlardan biri bu. Bizim yayın evimizin yazarı Sezai Ozan Zeybek benim damadım. 5 kitabını bastık biz onun. O beni masallarla tanıştırdı, dost eyledi. Onun hayatında masallar da Aziz'le beraber başladı. Bizim torunlardan Aziz en çok masal dinleyen yavrumuz. 37 aylık falandı. Yani 3 yaşını yeni doldurmuştu. Buradayız. Ben odada odamı topluyorum. Onlar da böyle holde oynuyorlar iki torun. Melike de 22 aylık falan. Aziz seslendi. Hayatımda ilk defa ben böyle bir cümle duydum hocam. Anneanne çabuk yetiş yoksa kötülük yapanlardan olacağım. Allahu Ekber. Hiç duymamışım o güne kadar ben böyle bir cümle. Hemen elimde yatak topluyordum. Bıraktım, koştum yanlarına. Melike bir oyuncağını almış Aziz'in. Göğsüne bastırmış böyle, vermiyor cadı kız. Aziz de şeyin farkında, ondan büyük. Elini havaya kaldırmış. Bir tane patlatsa o oyuncağı alabilecek. Ama o eli havada bir şey tutuyor hocam. Tutuyor, iradesiyle tutuyor ve benden yardım istiyor. Çabuk yetiş yoksa kötülük yapanlardan olacağım. Allahu Ekber, bunca yılın eğitimcisiyim, onca bebe büyüttüm. Hiç böyle bir cümle duymadım ben. Koştum ve aralarına oturdum. Melike'yi arkama aldım ki yani onu görüntüden çıkartıp Aziz'i sakinleştireyim. Ve Aziz'e saf saf sordum. Oğlum niye kötülük yapmak istemiyorsun? <laughs> Yani o çocuğu ne tutar? Gerçekten hani anlamak istedim, ne tutar? Ve çocuk bana ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki anneanne sen masallardaki kötülerin başına gelenleri bilmiyor musun?
Ağzım açık kaldım. Bağırıyorum. Diyorum ki Hilal, Elif, anneleri koşun, koşun. Aziz böyle dedi, koşun. Bir kızım psikolog benim, öbür kızım sosyoloji doktoru falan. Böyle oturduk kaldık ve orada şunu fark ettik ki çocuk masalların sonunda hep kötülük yapanların cezalarını bulmalarından dolayı kendisi kötü yapıyor. Hocam ya ne yapacağız? Benim
Ekran döndü hocam. Heh.
ekran döndü çünkü okuldan beni arıyorlar. Ne yapsam, bir açsam olabilir mi?
O zaman yayını tekrar başlatmamız gerekir.
O zaman siz bunu yani onu açmam lazım çünkü kitaplarla ilgili mutlaka sormaları gereken.
Tamam. Devam edelim. Tamam.
Siz kapatın isterseniz, bunu kaydedin, tekrar girelim.
Tamam. Tamam.